This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Metza kanalından hepinize selam arkadaşlar. Ben Metin. Öncelikle size kanal ve içerikler hakkında biraz bilgi vereyim. Ve ondan sonra da videolar hakkında ufak bir açıklama yapmayı düşünüyorum. Kanalımda FIFA, PES, Valorant, CSGO, ara sıra da eğer olursa PUBG Mobile videoları çekmeyi düşünüyorum. Kanalım yeni bir kanal ve bilindiğiniz üzere yeni bir kanal olduğu zaman 2021 yılında rakip çok olduğundan dolayı şu an etkileşimim biraz az. Etkileşim arttığı zaman oyun sayıları da arttırılarak videolar şeklinde devam edecek diye düşünüyorum. Başlangıç olarak videolarımda ses atmayı düşünmüyorum. Çünkü belli başlı vakit sıkıntısından dolayı, ben aynı zamanda öğrenciyim. Belli başlı vakit sıkıntısından dolayı sesli bir şekilde oyun atmayı düşünmüyorum. Şimdilik videolarda arka planda müzik, telifsiz müzik şeklinde ilerlemeyi düşünüyorum. Bildiğiniz üzere Cuma günü Türkiye-Norveç maçının FIFA 21'de oynadığım sürümünün videosunu yükledim. O şekilde arka plana yüklediğim müzikler gibi yeni videolarda da arkada müzikler olacak. Bu videoda da arkada müzik olacak. Ama ileride muhtemelen facecam ve ses kaydı ile videolarda gelecektir. Dediğim gibi bir süre arka planda müzik varken devam edeceğim. Bugün yüklediğim video ise Valorant oyunu arkadaşlar. Valorant'ta yeni bir hesap açıp sıfırdan elmasa kasma challenge videosu yapıyorum. Sıfırdan elmasa kasma videosu yapıyorum fakat bunun çok uzun sürmemesi lazım. Kendime belli bir zaman koyacağım fakat bu zamanı daha belirlemedim. Fakat ileride belirleriz, yani bu sorun değil. Bildiğiniz üzere Valorant'ta yeni hesap açtıktan sonra 10 maç kazanmamız gerekiyor ve bu 10 maç kazandıktan sonra oyun size rankınızı veriyor. Fakat bu videoda 5 tane maç kazandım. 5 maç kazandım ama 6 veya 7 farklı maçtan kesit koydum. Çünkü 1 veya 2 tane kaybettiğim maç oldu. Ben yine oradan ara sıra vuruşlarımı kesit olarak aldım. Bir sonraki videoda ise yine 5 farklı kazandığım maçtan kesitler olacak. Ondan sonra bu seride bir videoda 2 veya 3 maç olacak ama böyle vuruşların kesitleri değil de hani bir tık daha uzun, başlangıçtan sona doğru gidecek şekilde videolar atmayı düşünüyorum. Yani benim aklımda şu an böyle bir plan var. Şimdiden hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz eğer like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.
Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı.
You. California dreaming about you.